Millet vatan aşkıyla, çek cihat, şehadet Allah adıyla. Üstümüze geldi de zalimin soyu.
Rahmanirrahim. Şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, ol deyince olduranın doksan dokuz adıyla. Bebek katili ve soykırım makinesi Siyonist çete devleti İsrail'e, emperyalizme ve Gazze'de işgalden dolayı şu ana kadar çok ciddi anlamda açlık ve susuzluk çeken, bulaşıcı hastalıklar ile boğuşan ve tüm insanlığın gözü önünde büyük bir soykırıma uğradığı halde hiç kimse tarafından el uzatılmayan, mazlum, sahipsiz ve çağdaş anlamda ashab-ı uhdud konumunda olan Filistinli mümin kardeşlerimize sahip çıktığımızı belirtmek ve bununla birlikte mazlum coğrafyalardaki tüm zulümlere karşı ilmin ve vefanın şehri Siirt'in sakinleri olarak tek ses olduğumuzu göstermek için bugün buradayız.
Siirt'ten Gazze'ye direnişe bir selam.
İnsanlık tarih boyunca gördüğü en büyük zulümlerden birine şahitlik ediyor. Siyonist çete rejimi işgalci İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ve sivil ayırt etmeksizin Gazze'de soykırım suçu işliyor. Yaşanan bu işgal ve soykırım vicdan sahibi yürekleri kanatıyor, başta bölgemiz ve Orta Doğu olmak üzere tüm dünyanın huzuruna kastediyor.
Katil İsrail, işbirlikçi A B D.
Katil İsrail, işbirlikçi A B D.
Katil İsrail, işbirlikçi A B D.
Katil İsrail, işbirlikçi A B D. İşgalciler Gazze'de insan haklarını ve savaş hukukunu hiçe sayarak çocuk, kadın, yaşlı, sivil ayırt etmeksizin saldırılarını sürdürüyor. Hiçbir sınır gözetmeksizin yapılan İsrail saldırıları sebebiyle şu an Gazze'de hiçbir yer güvenli değil. Camiler, hastaneler, okullar ve sivil yerleşim yerleri Siyonistlerin hedeflerinde. Beyaz bayrak açan siviller dahi üzerlerine ateş açılarak katlediliyor. İşgalciler kullanılması güya uluslararası sözleşmelerce yasaklanmış bombaları Gazze'ye yağdırıyor. İnsanlık tarihinde örneğine az rastlanır bir zulüm tüm dünyanın gözleri önünde yaşanıyor. Son bilgilere göre Filistin'de on iki binden fazlası çocuk, yedi binden fazlası ise kadın olmak üzere toplamda yirmi altı bini aşkın insan hayatını kaybetti. seksen binden fazla kişi yaralanırken on bin kişi ise kayıp.
İşgalci İsrail'in saldırıları sebebiyle ayrıca yetmiş bini tamamen yıkılmış olmak üzere üç yüz altmış bin ev zarar gördü. iki milyon sivil ise saldırılar sonucu Gazze içerisinde zorla göç ettirildi. Mesleklerini icra eden, yaşanan soykırım haberleriyle dünyaya anlatan yüz on iki gazeteci de Siyonist işgalcilerin saldırıları sonucu hayatını kaybetti.
Siyonist İsrail Filistin'den defol!
Siyonist İsrail Filistin'den defol!
Siyonist İsrail Filistin'den defol!
Siyonist İsrail Filistin'den defol!
Gazze'de şu anda yüz binlerce insan yeterli gıdaya ve suya ulaşamadığı gibi büyük bir kıtlıkla boğuşuyor. Evet, ne yazık ki yüz binlerce insan iki bin yirmi dört yılında dünyanın gözleri önünde açlık ve susuzluk sebebiyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Eğer genelde tüm insanlık ve özelde adı Müslüman olan iki milyarlık İslam alemi ciddi adımlar atmaz ise büyük bir insani felaketin yaşanacağı ortadadır. İşgalci İsrail aylardır Gazze şeridinin kuzey ve orta kesimindeki Filistinli sivilleri güneye göçe zorluyor. Siyonistler güvenli bölge, bölgeler olduğunu iddia ettikleri güney bölgelerini de bombalıyor, oraya geçen insanları da katlediyor. Gazze'de insani krizin en ciddi boyutlarda yaşandığı alanlardan biri de sağlık hizmetleridir. Saldırılarında hiçbir sınır gözetmeyen İsrail, yedi Ekim'den bu yana yoğun bir şekilde hastaneleri, ambulansları ve sağlık çalışanlarını hedef almaktadır. Bugüne kadar yüz elliden fazla sağlık merkezi ve hastanenin yanı sıra yaralıları taşıyan yüzden fazla ambulans işgalcilerin saldırılarına uğramıştır. Bugüne kadar çok sayıda yaralı ve hasta sağlık hizmetlerinin yetersizliği sebebiyle tedavi göremedi ve hayatlarını kaybetti. Şu anda Gazze'de elli binden fazla hamile kadın bulunuyor. Eğer gerekli adımlar atılmazsa elli bin kadın elektrik ve medikal hizmetler olmadan doğum yapmak zorunda kalabilir. Hastanelerin bombalanması, yemek ve suya ulaşımın engellenmesi hamile kadınlar için çok ciddi bir tehlike arz etmektedir. Bölgedeki birçok hamile kadın anestezi yapılmadan sezaryen ameliyat olmak zorunda kalıyor. Ayrıca bugüne kadar düşük sebebiyle çok sayıda bebek daha dünyaya gözlerini açmadan anne karnında hayatını kaybetmektedir. İşgalcilerin saldırılarıyla yaralanan pek çok Gazze'li kardeşimiz de anestezi olmadan ampute ediliyor. Yani uyuşturulmadan uzuvları kesilmek zorunda kalıyor. Filistinlilerin yaşadığı drama hala duyarsız kalanları, bu işlemi evladına dahi uygulamak zorunda kalan Filistin'in cefakar hekimlerinin, annelerinin, babalarının ve evlatlarının şahit olduğu acıyı ve tahribatı düşünüp empati kurmaya davet ediyoruz.
Gazze'deki insani krizin hafifletilmesi için şehrin enerji, temiz su ve gıda ihtiyacının acil olarak karşılanması gerekiyor. Hastaneler başta olmak üzere hayatın pek çok alanında ihtiyaç duyulan yakıtın Gazze'ye girişinin engellenmesi de tedavi hizmetlerinin yanında pek çok insani ihtiyacın karşılanmasının önünde büyük engel teşkil ediyor.
Kudüs'e selam, direnişe devam.
Kudüs'e selam, direnişe devam.
Kudüs'e selam, direnişe devam.
Kudüs'e selam, direnişe devam.
Gazze'liler için en önemli konulardan biri de güneydeki Refah sınır kapısından yeterli insani yardımın Gazze'ye girişine izin verilmemesidir. Her gün ihtiyacın karşılanabilmesi için bine yakın insani yardım tırının Gazze'ye ulaşması gerekirken günde ortalama yüz tırın girişine izin verilmektedir. Ayrıca başta yakıt olmak üzere birçok kalemdeki temel ihtiyaç malzemelerinin şehre ulaşması da engelleniyor. Mısır hükümetinin Gazze'de ihtiyaç duyulan yardım malzemelerinin şehre girebilmesi için Refah sınır kapısını bir an önce tamamen açması gerekiyor.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
İşgalci İsrail'in saldırıları bir kere daha gösterdi ki Siyonizm yalnızca Filistin için değil, başta Orta Doğu olmak üzere tüm cihanda sulh için büyük bir tehdittir. Bugün mazlum Filistin halkına yapılanlar acilen durdurulmadığı takdirde sıranın Lübnan, Ürdün, Suriye, Irak ve ardından ülkemize geleceği aşikardır. Bunu görmemek için kör olmak gerekir. Bize bugünlük dokunmayan yılanın başını, başı bugünden ezilmelidir. Siyonist tehdide tedbir almak beka meselemizdir.
Cenk, cihat, şehadet.
Cenk, cihat, şehadet!
Cenk, cihat, şehadet.
Cenk, cihat, şehadet!
Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından alınan tüm uluslararası kararlara rağmen işgalci İsrail hukuku tanımıyor, saldırmaya ve işgale devam ediyor. Ne yazık ki dünyanın gözleri önünde yaşanan bu zulmü durduracak somut adımlar atılmıyor. Halkları işgalci İsrail'in zulümlerini yüz binlerce kişinin katıldığı eylemlerle protesto ederken A B D ve Batı dünyası yaşanan zulümleri görmezden gelerek işgalcilere verdiği desteği hala sürdürmektedir. Ve ne hazindir ki askeri, ekonomik ve siyasi manada büyük güçlere sahip olan ama bağımsızlaşamamış İslam ülkeleri de üzerlerine düşen sorumlulukları yerine getirmiyor. Bedir komutanının ümmeti, Selahaddin Eyyubilerin, Yavuz Sultan Selimlerin nesli olan bu Müslümanları ve İslam ülkelerini bu cam tavan sendromundan çıkmaya davet ediyoruz.
Bütün İslam ülkeleri ve halkları bir araya gelip tepkisini ortaya koymalı, somut ve karşılığı olan zalim Siyonist çeteyi caydırabilecek kınamalardan daha şerefli adımlar atmalıdır.
Müslüman uyuma, şerefine sahip çık.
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 Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün, Filistin'in ve dünyanın özgürlüğü, Siyonist zulmün ve işgalin sona ermesi için yapılan eylemleri desteklemek hepimizin görevidir. Bizler Türkiye'nin sivil toplum kuruluşları ve halkı olarak Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin özgür oluncaya kadar mücadelemizi tüm gücümüzle sürdüreceğiz.
Mescid-i Aksa onurumuzdur.
Mescid-i Aksa onurumuzdur.
Mescid-i Aksa onurumuzdur.
Mescid-i Aksa onurumuzdur.
Vicdan sahibi tüm insanlara sesleniyoruz. Dünyanın gözleri önünde gerçekleşen bu soykırım karşısında herkesin üzerine düşen sorumluluklar vardır. Bir an önce İsrail'in saldırıları durdurulmalı ve acilen süresiz ateşkes sağlanmalıdır. Filistin'de on yıllardır zulmeden işgalci İsrail'e karşı gereken yaptırımlar derhal uygulanmalıdır.
Yaşasın Filistin, kahrolsun Siyonizm.
Yaşasın Filistin, kahrolsun Siyonizm.
Yaşasın Filistin, kahrolsun Siyonizm.
Yaşasın Filistin, kahrolsun Siyonizm.
Bu kapsamda fert planında vatandaşlarımıza da büyük görevler düşmektedir. Bunun için birinci vazifemiz hangi ülkenin ürünü olursa olsun işgalci İsrail ve Siyonist rejime her fırsatta desteğini esirgemeyen markaların ürünlerini büyük indirimlere rağmen azimle, inatla kıyamete kadar boykot etmektir. Boykot asla hafife alınmamalıdır. Boykot geçmişten beri etkili bir silahtır. Unutulmamalıdır ki iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara verdiği ahitten cayıp müşriklerle işbirliği yaptıktan sonra alınamaz denilen Hayber Kalesi'ne sığınan Yahudilerin direnişini, Yahudilere ait olan kalenin dışındaki hurma ağaçlarını keserek kırmıştır. bin üç yüz doksan altı sene önceki bu hadisenin iki bin yirmi dörtte bize hala üsve-i hasene en güzel örnek olduğunu idrak ediyor ve diyoruz ki Hayber'i hatırladın mı Yahudi? Muhammed'in ordusu geri dönecek. Hayber, Hayber ya Yahud, Ceyşu Muhammed sevfe Yahud.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Bugün Siyonizme destek veren her marka, her şirket, her kuruluş bizim için o hurma ağacıdır ve ilk etapta en azından boykota maruz bırakılmalıdır. Bundan böyle markette sepetlerimiz boykot markalarının listelendiği internet sitelerinden teyit edilerek doldurulmalıdır.
Boykotu hafife alan ve Müslümanım diyen herkes fosfor bombasını kimyasal yanıklarından ötürü acı içerisinde kıvranan çocukların durumunu göz önünde bulundurmalıdır. Müslümanlar bari tüketimden gelen güçlerini kullanmalıdır. Ahirette zalimin hesabı çetin olacak da zulme kalan Müslümanın hesabı kolay mı olacaktır? İster sıradan vatandaş, ister yetkili, ister zengin, ister fakir. Müslümanım diyen herkes dünyadaki hesapların sahte olduğunu, bütün sahte hesapları alt edecek mutlak bir hesap gününün olduğunu hiçbir zaman hatırından çıkarmamalıdır. Sözlerimi Ali İmran ve Enfal surelerinden ayet-i kerimelerin mealiyle sonlandırıyorum. Hep birlikte Allah'ın ipine, İslam'a sımsıkı yapışın, parçalanmayın. Allah, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Ey peygamber, müminleri savaşa teşvik et. Eğer sizden sabırlı yirmi kişi bulunursa, inkar edenlerden iki yüz kişiyi yener. Sizden iki yüz kişi olursa bin kişiyi yener. Çünkü onlar yaptıklarının bilincinde olmayan bir topluluktur. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Tekbir!
Bize maddi olarak onların yanında yer almak isteyen gönlümüz, kalbimiz maalesef bugün onlara ulaşamıyoruz. Onların dertlerine derman olamıyoruz. Dertlerine derman olmak için ellerimizi Yüce Mevla'ya kaldırıyor ve amin diyoruz. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme a'izzil İslam vel muslimin. Allahümme ansuril İslam vel muslimin fi kulli vaktin ve mekanin ve hin. Allahümme halif beyne kelimetil kuffar ve veffikil hayra beynel muslimin. Allahümme ehlikil yehude ve nasara vel müşrikin. Allahümme ehlik a'dâeke a'dâ'ed din. Allahümme ehlik a'dâ'el İslam vel muslimin bihurmeti habibikel emin. Ya İlahel alemin, şu anda Filistin'de yaklaşık üç aydır İsrail zulmünün altında inim inim inleyen mümin kardeşlerimize, Gazze'deki kardeşlerimize yardımını, inayetini nasip eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, Filistin'deki kardeşlerimize her türlü zulmü uygulayan, çocukları katleden, kadınları katleden, bunları katlederken, şehit ederken sevinç çığlıkları atan Yahudileri, İsraillileri, onlara yardım edenleri, onları sevenleri Kahhar isminle kahreyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, Filistin'deki kardeşlerimizi, mümin kullarını Ya Rabbi bizlerin insafına bırakma. Bedir'de, Uhud'da, özellikle Uhud'da, Bedir'de nasıl ki Habibi Edibine, ashab-ı kiramına yardım olarak meleklerini gönderdin, onlara yardımını, inayetini nasip ettin. Ya Rabbi Filistin'deki kardeşlerimize de inayetini nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, Filistin'de şehit edilen mümin kardeşlerimizi rahmetine, merhametine, mağfiretine nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri o şehitlerin şefaatlarına nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Filistin'deki kardeşlerimizin çektikleri ızdırabı gönül, gönlünde, kalbinde hisseden kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, Habibi Kibriya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine Filistin'deki kardeşlerimize en kısa zamanda muzaffer olmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, cümlemize ve bütün müminlere Kudüs'te, Filistin'de asırlarca o toprakları yöneten ecdadımıza nasıl ki o mübarek yerleri yönetmeyi nasip ettiysen en kısa zamanda bizlere de onu nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Mescid-i Aksa'da namaz kılmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te İslam bayrağının dalgalandığı anı bizlere yaşamayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, Habibi Kibriya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine Filistin'deki kardeşlerimize yapılan zulmü görmezlikten gelen, maalesef ismi Müslüman olup onları destekleyen münafıkların şerrinden, zararından bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Filistin'deki kardeşlerimize en kısa zamanda kendilerine yapılan zulümden kurtularak yardımını, inayetini nasip ederek En kısa zamanda kurtuluşa, felaha ermeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualar hürmetine dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aziz ve mübarek ruhları için Gazze'de, Filistin'de şehit olan şehitlerimiz ile bütün şehitlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha ve salavat.